Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Herkes iyidir inşallah. Ben de çok iyiyim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ben size bütün açan menekşelerim bu kadar desem inanır mısınız? İnanın lütfen. Arkadaşlar sadece açan menekşelerimi göstermek istedim. Şimdi birazdan toprak hazırlayacağım. Menekşe yaprağı dikeceğim. Bir sürü dikilecek menekşelerim var. Size önce bunları göstermek istiyorum. Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız? Tek tek göstersem daha mı iyi olur? Şöyle. Of, bu böyle de zor olacak. Şöyle kenara alayım, tek tek göstereyim size. Bu şey tohum tüpleri olan menekşem, hatırlıyorsanız. Hiçbir şeyini koparamıyorum. Yani o ucundan zarar görmesinler diye. Bakar mısınız tohum tüplerine? Şu beyazım coştu. Etrafından bir sürü yaprak almıştık. O gün dikmiştik biliyorsunuz. Ne kadar güzel oldu. Etrafındaki kötü yaprakları alınca biliyorsunuz arkadaşlar daha güzel gelişiyor. Bu da trail menekşem. Suya koydum artık. Suya koyma vakti gelmişti. Bu da beyaz. Çok güzel oluyor. Bu inşallah yetiştiğinde göstereceğim size de. Videosunu çekerim. Ee, arkadaşlar o kadar güzel bir menekşe ki bu da. Böyle saksıyı, büyük saksıyı dolduruyor. Şurada gene daha önce gösterdiğim bir menekşem var. Bu da trail bir menekşe. Şunun güzelliğini arkadaşlar, kar topu gibi. Ben beyaz menekşeler nerede ben oradayım. Ee, bazen çiçekçiye gidiyorum, hemen beyaz abla diyor, daha geçen almıştın ya beyaz menekşe. Bayılıyorum beyaz menekşeye. Rengi değişecek mi değişmeyecek mi diye öyle şey yapıyorum. Hani bir bal, e, kuzey balkonuna koyunca mavi, güney şey batı balkon pardon batı camına koyunca da beyaz açıyordu ya, o menekşelerimden arıyorum. Umarım böyledir. Bu menekşem öyledir. Bakacağız artık inşallah. Arkadaşlar şurada bir menekşem daha var. Onu da göstereceğim size. Ondan sonra toprak hazırlayacağız. Bakar mısınız bunlar ne kadar güzel oldular. Bunlar tutmaya başladı. Şöyle göstereyim. Bir sürü menekşe var arkasında.
Bunları daha önce de göstermiştim. Bunlar biraz biraz olmaya başladılar. Şimdi arkadaşlar, şimdi toprak hazırlayacağım. Bir sürü yaprağım var, onları dikeceğim. Size onları göstereceğim. Burada Bauhaus'tan aldığım bir toprağım var. Nasıl olduğunu bilmiyorum çünkü öbür toprağımdan kalmadı. Şimdi bunu hazırlamaya çalışacağım size. Şurada benim kömür tozum var. Biraz kömür tozu katacağım bütün hastalıklara karşı. Şimdi strafor top. Arkadaşlar bunu da o kadar yavaş koyuyorum ki ıhı deseniz yani uçuşuyorlar, mutfağa dağıtıyorlar. Biraz karıştıracağım. Gerekirse biraz daha vereceğim. Zannediyorum biraz daha gerekecek. Zannediyorum bu Bauhaus'tan aldığımız toprak kokopit gibi bir şey. Yani biraz elinize bulaşmıyor. Biliyorsunuz kokopit elinize hiç bulaşmıyor. İnşallah iyi bir şeydir. Neyse artık toprağım yok diye mecburen aldım. Birazcık daha getireceğim bundan. Ne kadar bol köklerinin daha sağlıklı olması için çok gerekli arkadaşlar. Böyle elimden de girsem fena olmayacak.
Buna bir sürü yaprak dikeceğim arkadaşlar şimdi. İnşallah arkadaşım göndermiş yaprakları da onlara dikmeye çalışacağım. Burada da bir şey, şöyle peynir kabının kapağına dikmiş olduğum menekşeler var biliyorsunuz. O kadar güzel tutmuşlar ki bakar mısınız? Ama daha tarihleri gelmedi. Bunun tarihine de baktım. E, vakti gelmedi. Daha bunun bir ay bile olmamış dikeli. Burada benim kaplarım var arkadaşlar. Her zamanki gibi. Küçük kaplarım var biliyorsunuz. Ben o küçük kaplara menekşe yetiştirmeye bayılıyorum. İnşallah iyi olur. Şöyle çok az bir toprak koydum arkadaşlar. Birkaç tane böyle saksı hazırlayıp şimdi şeyi göstereceğim. Yapraklarımı göstereceğim size. Çok özel tür yapraklarım var. İnşallah bu aldığım toprak iyidir. Epey uzun süredir almıyordum Bauhaus'tan toprak. Mecbur kaldım arkadaşlar. Şimdi bunları seraya koyacağım. Bunları çoraptan yaptığım fitiller. Bunların yine tarihlerini atacağım. İnşallah bu yapraklarımı da kaybetmem. Tutar diye umut ediyorum. Bana küsmelerine gerek yok. Menekşelerimin. Şimdi arkadaşlar bakın.
Güzel menekşe yapraklarım bunlar benim. Bunları dikeceğim. Saplarını biraz kısaltabilirim. Bu biraz kötü olmuş. Neyse şimdi küçük yaprakları buraya, büyük yaprakları daha seraya koyacağım dediğim gibi arkadaşlar. Şöyle buraya alırsam daha iyi olacak yaprakları. Şöyle yan yaparak yaparsak ki böyle yan keserek çok daha iyi olur arkadaşlar. Böyle düz kestiğinizde yaprak nereden çıkacağını bilemiyor. Böyle kestiğinizde buradan çıkıyor. Çok daha kolay oluyor. Şöyle. Biraz da böyle yaralarsanız çok daha iyi. Bunları fitil takmama gerek yok aslında. Onları da niye taktığımı bilmiyorum ama alışkanlık. Bir de şöyle koyu renk kaplara yaparsak çok daha iyi olur arkadaşlar. E, çünkü daha önce de söylemiştim size, koyu renk e, şişelere veya koyu renk e, şey kaplara diktiğinizde kökler çok daha güzel gelişiyor. Ben onu fark ettim. Bilemiyorum neden. Bunun da bir mutlaka bir bilimsel bir açıklaması vardır. Onu bilmiyoruz neden olduğunu.
Bu çok güzel, güzel bir menekşe rengi. Çok sevmiştim. Arkadaşım sağ olsun göster şey göndermiş. Sevim arkadaşım var benim. Ta okuldan, küçüklükten bir arkadaşım benim. Şimdi tarihlerini şey yapacağım, atacağım bunları. Arkadaşlar daha fazla vaktinizi almayayım. Nasıl bir seraya koyduğumu göstereyim size. Şöyle bir seraya koyacağım ben bunu. Uzun. Bu zannediyorum bunun kapağı kapanmaz. Şöyle bir kaplarım var benim. Onlara koyarsam çok daha iyi olacak. Şöyle dizeceğim bunları. Bunlar tarihlerini attıklarım. Sularını da vereceğim. Çok hafif, çok az vereceğim sularını arkadaşlar. Beni izlediğiniz için ben size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ben çok mutlu olurum. Kanalım ücretsiz. Lütfen abone olun. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.